Göçmenlik Dairesi içinde bulunduğumuz dönemde interview'leri olabildiğince hızlı bir şekilde schedule yapıyor. Başvuruyu takip eden 2 ay, 3 ay, 4 ay içerisinde interview schedule olan yüzlerce müvekkilimiz var. Fakat benim bu yayında ifade etmek istediğim, interview sırasında officer'ın direkt approve ettiğini veya hani sonuca ilişkin net bir durum ifade etmemesi durumunda gene stres yapmayın. Elinize bir evrak verilebilir interview result şeklinde. O evrağın üzerinde ilk kısım işaretlenmiş olabilir. 120 güne kadar beklemek normaldir. 120 gün öncesinde herhangi bir şekilde bir aksiyon almak, göçmenlik dairesinin hani duruma ilişkin bir aksiyon, bu hani efektif bir çözüm olmaz. O sebeple stres yapmayın, rahat olun söyleyebilirim. Ama hani katıldığım interview'lerin birçoğunda officer'ların hani biz gelmeden önce dosyaya vakıf olduğunu, dosyayla alakalı olarak hani bilgi sahibi olup dosyayı onayladığını ifade etmesi sonrası takip eden birkaç gün içerisinde gene aynı şekilde approval notice'lerin ve green card'ların geldiğini de tecrübe ediyoruz. Ama bu durum bu şekilde olmazsa gene stres yapmayın. Dosyanız gerçekten de temizse, sorun yoksa kısa zaman içerisinde onaylanacağını bilebilirsiniz. Umarım faydası olur bu yayın bu şekilde bekleyen kişilere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.